Sümbül Hanım, aa, videolarda, fotoğraflarda yüzünüz çok güzel. Lakin şavkınızı görünce daha çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Sizin de boyunuz posunuz o biçim. Yani niye yalan söyleyeyim? Hoşsunuz.
Efendim, ben sizi yakından tanımak istiyorum. Günleriniz nasıl geçer?
Ethem Bey, bana günlerim yani yirmi dört saat yetmiyor. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Turlara katılıyorum. Dostlarımla müzeleri ziyaret ediyorum. Kitap okurum. Sonra kitap sayfalarının içinde kaybolurum.
Ne kadar güzel, sizinle o kadar çok ortak yanımız var ki ben de kitap okumayı çok seviyorum. Yani kitap okumanız, kendinizi geliştirmeniz o kadar çok güzel ki.
Peki sizin nasıl geçiyor günleriniz?
Şimdilerde doğa yürüyüşü yapıyorum. Dünyayı dolaşıyorum. Dünyayı dolaşırken de yol arkadaşlarım oluyor. Ama artık şimdi seyir halindeyim. İnsanın artık seyir halindeyken bir yol arkadaşına ihtiyacı oluyormuş. Artık onu öğrendim.
Maşallah. Dolu dolu yaşamışsınız.
Eh, yaşadığım hayat öngörülü yaptı beni. Yani sizi görünce anladım. İşte hayatımın kadını, işte hayatımın anlamı. Yani Sümbül Hanım, sadece ruhunuzla değil, güzelliğinizle de büyülediniz beni.
Çok teşekkür ederim Ethem Bey.